Güneşli bir Helsinki sabahından herkese selamlar. Saat şu an 7. Bugün Estonya'nın başkenti Tallinn'e geçeceğim. O yüzden şu an feribot terminaline gidiyorum. Batı terminali diye geçiyor. Oraya doğru yürüyeceğim. Yaklaşık bir yarım saat yürüme yolum var. Normalde tramvayla da gidiliyor ama ben yürümeyi tercih ettim. Yani yürüyerek sonuçta daha çok yer görebiliyorsunuz. O yüzden yürüyeceğim. Şöyle haritaya bakarak yönümü bulmaya çalışıyorum. Hadi bakalım neler yaşayacağız, hep beraber görelim. İleriden sol yapacağım sanırım. Ya da sağ sol mu? Evet, çünkü liman sol tarafında kalıyor. Evet, liman aşağıda. Burada yol olmadığına göre şöyle sağa, önce sağ, sonra sol yapacağız bakalım. Evet, limana geldik. Şimdi şu soldan doğru devam edeceğim. <clears throat> Şöyle sanırım şu sıra boyunca şöyle şuradaki yoldan şeyin sonuna doğru gideceğim. Hava cidden güzel ya. Dün hatta bir ara böyle çok kısa süreliğine de olsa böyle karla karışık yağmur gibi bir şey yağmış. Çok hafiften. Bugün hava gerçekten güzel. Hava hala soğuk ama tam bir bahar havası var. Umarım Estonya'da da hava öyledir. Gerçi arasında böyle bir iki şey oynuyor. Orası da güneşli gösteriyordu. Güzel yürüyüş yolu. Ha, bu Batı Terminal'in bir diğer ismi de şurada görüyorsunuzdur. Lansi Terminali yazan yer. Bakın Terminal 1 sol taraftan diyor. Şöyle arabaların döndüğü yer. 2, Terminal 2 de düz gösteriyor. O zaman şöyle gideceğiz. Bakın size demiştim isterseniz tramvayla da gelebilirsiniz diye. 7 ve 9 numaralar geliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Tramvayın da ücreti bildiğim kadarıyla 2.8 euro. Yani tüm şehir hatlarındaki toplu taşıma fiyatları aynı. Evet, şuradan gireceğiz. T2 yazıyor. Lansi Terminali 2, West Terminal. Bakın departures kısmı burası.
Şimdi içeri girelim bakalım. Saat şu an 8'e 10 var. Saat 8'e 10 var ama en az bir saat önce burada olmanız bekleniyor. Bu check-in işlemleri için vesaire. Şimdi hadi bakalım. Okay. Thank you.
You have a reservation already.
Yes, I have my reserve.
Then I need your travel document.
Yeah.
Just a moment.
Sure. I have my ticket on my phone. Should I still proceed to check in?
Let's see.
Okay.
If you had the QR code, you could have used it, but once you came here, so I will give you the round trip ticket.
Yes, I have. Yeah, here's my...
This is now the new ticket. That was working, yeah.
Okay, this is well. Okay.
It would have been okay with that one as well.
All right. Thank you so much. Bye bye. Gerçi direkt telefondaki QR kodu da geçebiliyorsunuz. Yani bu sıraya girmeye gerek yok. Şimdi şuradan okutalım bakalım. Gidiş dönüş toplam 15 euro verdim. İnternetten almıştım daha önce. Şimdi kontrolden geçtik. Daha doğrusu kontrol değil de bilet basıp şeylerden, kapılardan geçtik. Gemimiz bu. Eckerö Line. Şuradan gidelim bakalım. Yolculuk 2 saat sürecekmiş. Bakalım, hava güzel şansımıza. Geminin içinde böyle market, parfümeri vesaire var. Sonra şurada sigara vesaire alacağınız yerler. Makinalar, seyyar kumarhane gibi. Millet üst kata çıkıyor, biz de çıkalım. Geminin içi gerçekten çok güzel. Konser alanı bile var. Az önce gördüğünüz içeride kumarhane de var. Burada çekebilir miyiz?
Nyt joutuu Saari on kieli. Oli se Ari on kielimiehiä, sä osaat kaikki Espanjaa.
Se dating on paljon parempi kuin
Evet, 2 saatlik bir yolculuğun ardından gemiden indik. Şimdi Tallinn'deyiz. Tallinn şehir merkezine doğru Old Town'a gidelim bakalım. Bakın Tallinn Feribot Terminali'nden şimdi çıktım. Şu tarafa doğru şehir merkezine yürüyeceğiz. Ok bu tarafa gösteriyor. Şurada köprü gibi bir şey var. Onun oradan şöyle hızlıca geçelim o tarafa doğru. Tallinn'de şunu fark ettim. Mesela böyle ara sokaklarda hiç şey yok. Siz söyleyin. Yani büyük caddeler dışındaki sokaklarda trafik ışığı yok. Bakın mesela şurada araba bile gelse ben buradan geçtiğimde durmak zorunda ki duruyorlar. Sadece böyle büyük ana caddelerin bazı yerlerinde var şey. Şimdilik gördüğüm bu en azından. Şimdi Old Town'a doğru gidiyoruz. Gemide tanıştığım Finlandiyalı bir grup vardı sağ olsunlar. Bana içki miçki bir şeyler ısmarladılar. Bunlar da söylediler. Old Town bayağı güzelmiş diyorlar. Ben de merak ediyorum. Bakalım nasıl bir yer. Şöyle şu ileriden sağa doğru gitmem lazım sanırım. Bakın Tallinn'in Old Town'una geldik sayılır. Kentin tarihi giriş kapısı Viru kapısı var. Hemen onun yanında böyle güzel güzel çiçekler var ve gördüğüm kadarıyla da fiyatları fena değil. İşte Viru kapısı burası oluyor. Şu an Tallinn Old Town'a girdik. Böyle biraz etrafı gösterelim. Yine güzel Arnavut kaldırımlı taşlı yollar. Şu ara sokağın güzelliğine bakar mısınız? Bakın içlere doğru ilerledikçe Tallinn daha böyle daha bir tarihileşiyor, daha bir güzelleşiyor. Bakın şurada mesela Orta Çağ'dan kalma Olde Hansa yazıyor. Eski bir şey ama böyle buradaki kişilerle resim resim çektirebiliyorsunuz. Şu da böyle bir kiliseyi andıran kulesi, şehrin belediye binası, tarihi belediye binası.
Oradan ilerleyelim. Az ileride açılan meydan da Town Hall Market gibi bir şey. Town Hall Square pardon. Yani belediye binası meydanı. Yani güzel bir yer. Avrupa'da yer alan böyle birçok şehirdeki merkezi meydanlardan birine benziyor. Ama güzel. Tarihi binalar. İnsanlara böyle tam ortada yer açmışlar resmen. Güzel bence. İşte belediye binasının yandan görünüşü. Burada da çeşitli kafeler, restoranlar falan var. Şöyle bir panoramik görüntüsünü göstereyim. Town Hall meydanının, işte Estonya Tallinn'in tarihi şehir merkezi burası arkadaşlar. Şöyle kenarlarda çok güzel kafeler var. Yemek yiyebileceğiniz her çeşitten. Grillinden pizzasına. Sonra daha başka başka şeyler var. Şimdi biraz şu taraftan doğru devam edelim. Bu gördüğünüz kilise 13. yüzyıldan kalma bir kiliseymiş. Saint Nicholas Kilisesi. Ancak şu an zaten görüyorsunuz bu kulesinde bir çalışma var. Geçici olarak kapalı dolayısıyla. O yüzden içeriği gösteremiyorum. Tallinn'in bu Old Town dedikleri yeri güzel ya, tarihi bayağı. Sokakları mokakları falan bir tarih dokusu var gerçekten. Yani güzel. Şöyle biraz daha yakından gösterelim. Ve bu meydanda, bu geniş meydanda Freedom Square yani Özgürlük Meydanı oluyor. Şuradaki de Bağımsızlık Anıtı. 1918-1920 diyor. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemde olan bağımsızlık mücadelesine atfen dikilmiş bir anıt. Hemen bu tarafta da bir tane böyle sarı bir kilise var. Bu da St. John Kilisesi. Yani Old Town, yani Town Hall meydanı şu arka tarafta kalıyor. Burası Freedom Square.
Bakın şurada da bayrağa dikkat ettiniz değil mi? Estonya'da eski Sovyetler Birliği'nin bir parçasıydı. Onlar da Ukrayna'ya destek için bayraklarını böyle yapmışlar. İki ülkenin bayrağı. Yani bu bayrağın şeyde, bu Özgürlük Meydanı'nda olması da sanırım o anlamda bir mesaj veriyor. Bakın şu sokağı gerçekten beğendim. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane kulemiz var. Tam bir şey gibi ya, böyle sanki orta çağdaymışsınız gibi. Şuradan mı girelim? Lan özel mülkiyetmiş lan burası. Ya cidden Tallinn'deki şeyleri beğendim ya. Bu tarihi sokaklar falan güzel gerçekten. Yani Helsinki ile karşılaştırdığımda sanki biraz daha güzel burası. Yani tarihi doku bakımından söylüyorum.
Aşağıya doğru, kalenin dibine doğru inelim. Hani Estonya tarihini hiç araştırmadım ama mesela şurada şey yazıyor. Courtyard of Danish King diyor. Herhalde zamanında Danimarkalılar falan mı hükmetmiş buraya? Danimarka kralının avlusu diyor. Şu aşağıyı gösteriyor. Bakın eski giriş kapısı demiştik. Giriş kapılarından birisi daha doğrusu. Tam yılını bilmiyorum ama şeyde, yani bu kale ta orta çağdan kalma bir kale. Gördüğünüz gibi gayet güzel korunmuş. Güzel ya, şeyini beğendim ben. Kalenin ve şeylerin, surların mı diyeyim, burçların mı diyeyim, şeylerine ya da kulelerin biçimini falan beğendim. Şöyle göstereyim. Güzel. Bakın şu bahsettiğim kule buranın altında, şuradan daha doğrusu yan tarafından geliyor, şey varmış. Oyma taş müzesi gibi bir şey varmış. Yani Tallinn'in en iyi taş oyma ustalarının eserleri sergileniyormuş. Şu ortadaki kaledeki tek dikdörtgen şekilli kuleymiş. Bizdeki gibi ismi Maiden's Tower, yani Kız Kulesi olarak geçiyor. Öbür tarafta şey var. Bir tane daha kule var öbür tarafta. Hemen bunun yan tarafında. Şeyden daha doğrusu. Hani bu ilk girdiğimiz kapı vardı ya. O değil, onun yanındaki olan işte bu şeyin dikdörtgen olanın sol tarafında kalıyor. O da Tallinn'in en küçük kulelerinden biriymiş. Şimdi şöyle şuradan aşağı ineceğim. Şu tarafta da varmış. Oo, buradaki surlar da güzel. Sağlam bayağı. Bakın şöyle genel bir görünümünü göstereyim size. Şöyle. Tam sur değil ya orası. Şey. Gerçi birkaç tane burç gözüküyor orada. Ayrı bir alan. Ama asıl kale burası. Katedral. Şu sarı binada Alman konsolosu sanırım. Almanya bayrağı var. Onun yanında da Macaristan var.
Bahsettiğim burçlar, dış kale surları ve en sondaki burç. Gerçi daha aşağıya bakmadım, orada da olabilir de. Şu panoda gösterdiği kadarıyla burada bitiyor diye biliyorum. Şurada da şöyle güzelce bir park var. Şurası nereye gidiyor ya, merak ettim. Ya buradan aşağıya iniş yok ama manzarasını göstereyim. Şöyle Lower Town, yani aşağı şehir. Aşağı şehrin bir görüntüsü. Şuraya bakalım. Burada da işte az önce yürüdüğümüz sokak. Şuradan şöyle sol yapıp yukarıya çıkmıştık. Şimdi az önce zaten şu aşağıdaydık. Bu sarı bir tane kilise var dedim ya, Özgürlük Meydanı. Oraya indik. Şu tarafta da sur vardı demiştim. Oraya doğru gidelim bakalım. Şu aşağı inmeden önce şu yukarıya, şuraya doğru bir çıkalım bak. Bakın katedral ne güzel gözüküyor. Şimdi bu tarafta kaldı. Kuleler. Bakın bu geldiğimiz yerde Tallinn, tarihi Tallinn Kalesi, Toompea diye yazılıyor da o şekilde okunuyor sanırım. Toompea Kalesi ve burası günümüzde Estonya'nın şeyi, Estonya Parlamentosu burası. Yani Estonya'nın yönetildiği yer burası arkadaşlar. Zamanında burada Danimarkalıların, işte İsveçlilerin ve hatta Rusların hüküm sürdüğü dönemlerde bile Estonya bu işte tam bu gördüğünüz yerden yönetilmiş. Yani hep idari merkez burası olmuş arkadaşlar. Bakın zaten bu tarafta da bir tane kale var. Surlar var yanında. Onun da devamı burası. Dediğim gibi günümüzde de Estonya Parlamentosu burası arkadaşlar. Şöyle yan tarafta bir tane bahçe var. Oraya bir bakalım. Tam katedralin karşısında.
Buranın ismi de Governor's Garden. Yani ne oluyor? Valinin bahçesi mi? Yöneticinin bahçesi mi? Yani şehri yöneten kişinin bahçesi anlamına geliyor. Tam şeyin yanı. Parlamento binasının yanı. Hemen bu yan tarafta gördüğünüz kule de 18. yüzyıl yapısıymış. Yani 300 yıllık yaklaşık bir tarihe sahip. Şimdi parlamento binasını yan tarafımızda bıraktık. Aşağıya doğru gidelim bakalım. St. Mary Kilisesi varmış. Ya da St. Mary Katedrali diyelim. Buraya doğru gidelim. Bakın bu da bir diğer katedral. St. Mary's Katedrali. Mesela bu caddenin ismi Toom Kooli Caddesi. Haritada da buranın ismi Toom Kirik diye gözüküyor. Yani Toom Katedrali gibi bir şey. Bilmiyorum. Maps.me'de de St. Mary Katedrali olarak gözüküyor. Yol çalışması var sanırım. Burası da Bishop Garden, Bishop's Garden, Toom Kooli. 1219 yılında Toompea bölgesi, yani kalenin olduğu bölgeye, bu bölgeye bir kilise kuruluyor. Daha sonra da işte 1240 yılında da nihai kilise olarak bu yapılıyor. O da St. Mary'e adanıyormuş. Yani Meryem Ana Kilisesi gibi bir şey. Şurasında. Ha, burada seyir noktası var. Bakalım manzara nasılmış. Şurada ufak bir kanal mı göl mü bir şey var. Bakın Baltık Denizi gözüküyor burada. İleride. Şimdi katedrali arkamızda bıraktık. Şöyle göstereyim. Şimdi şuradan şimdi Town Hall meydanına gidelim. Oha baksana, evin gözü var lan resmen. Bildiğim pencerenin gözü var.
Sokaklar gerçekten güzel ya. Şey böyle harbi harbi şeydesiniz. Oo. Neymiş? Estonya Bilim Akademisi. Binanın güzelliğine bak. Şato gibi gerçekten. Şu an sanki şeydeyiz. Gerçekten. Orta çağdayız ya sanki. Böyle 1300-1400'lü yıllardayız gibi. Şehir merkezine inelim derken başka bir seyir noktasına geldik. Birkaç saat önce şuradaki kapıdan şeye inmiştik. Daha doğrusu buradan üst tarafa çıkmıştık. Şimdi şu aşağıdan gidelim şeye. Tekrar şehir merkezine. Yani şu an bulunduğumuz yer daha önce dediğim gibi yukarı şehir oluyor. Az önceki gösterdiğim kapıdan çıktığımız yer. Şimdi buradan da böyle aşağıya doğru gideceğiz. Aşağı şehre, yani Town Hall meydanına. Yalnız şu sokak bana şeyi andırdı ya, bu Soğuk Çeşme sokağı vardı ya. Bu Ayasofya'nın arkasından şeye doğru inilen, böyle Alay Köşkü'nün oraya, Gülhane'nin oraya inilen bir cadde var ya, orayı andırdı. Güzel değil mi? Evet, aşağı şehirde inmiş olduk. Şimdi buradan Town Hall Square, belediye binası meydanına gitmemiz lazım. Yalnız bir yerden çok güzel çikolata kokuyor. Oh.
Evet arkadaşlar, Tallinn'den anlatacaklarım bu kadar. Hemen hemen ya bütün Old Town'u gezmiş olduk beraber. Uzun yıllar sonra bir üniversiteden bir arkadaşımla görüşeceğim. Burada yaşıyor kendisi. Gidip bir sıcak bir kahve içelim. Ondan sonra da saat 6'da gemiye binip tekrar Helsinki'ye geçeceğim. Yani şimdilik anlatacaklarım bu kadar Tallinn'den. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.